Yaşasın kadın dayanışması!
Kimliğimiz haklarımız İstanbul Sözleşmesi İstanbul Sözleşmesi
bizim, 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 bizim. Kadınlar sokağa özgürleşmeye! Kadınlar sokağa özgürleşmeye! Cinayetleri politiktir. Jin, jiyan, azadî! Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa.
Ya şimdi öncelikle şuradan başlamak lazım. Gerçekten de kadınların mücadelesiyle kazanılmış bir uluslararası sözleşmeden bahsediyoruz. İstanbul Sözleşmesi kadınların, işte Türkiye'den kadınların, Kürt kadınların AİHM mekanizmasını kullanmasının sonucu olarak aslında Opuz davasının da bir devamı olarak yazılmış bir sözleşme. Daha sonra gölge rapor yazmak, izlemesini yapmak, devleti uygulamaya teşvik etmek anlamında da bizim her zaman tamamıyla kadın hareketinin aslında üstlendiği bir süreç var yani. Yazmaktan uygulatmaya kadar ve daha sonra çıkmakla ilgili bütün tehditlere karşı verilen mücadeleye kadar aslında her aşamasında ana sahibi biziz. O nedenle bu tabii ki tek bir kişinin kararıyla ya da daha sonra Danıştay'ın da onunla birlikte verdiği bir kararla çıkılabilecek bir şey değil bu. Bizim zaten üstlendiğimiz, sahiplendiğimiz, uygulanması için uğraştığımız bir şey. Dolayısıyla biz aslında bu hukuksuz kararı zaten kabul etmiyoruz. Biz kendi pratiğimizde de buna referans vermeye devam ediyoruz Mor Çatı'da. Avukat arkadaşlarımız dilekçelerinde İstanbul Sözleşmesi'nden bahsetmeye devam ediyorlar. Burada zaten çünkü esas olan bizim kendi mücadelemiz, kendi kazanılmış haklarımız. Dolayısıyla bu hukuksuz kararın aslında bize yönelik bir saldırı olduğu çok açık. Bizim mücadelemize yönelik bir saldırı olduğu çok açık. Ama mücadele etmekten asla vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Tabii ki kesinlikle yani hukukun üstünlüğü denilen şeyin zaten çok uzun zamandır olmadığını, uygulanmadığını biliyoruz. Bu da onun çok somut bir örneği aslında. Ya biz feministler olarak patriarkaya her türlü formunda mücadele ediyoruz. Bunlar bizim için çok farklı şeyler değil. Feminist olarak aslında hepsini benzer yerden görüyoruz ve hepsiyle aynı şekilde mücadele etmeye devam edeceğiz. Ya her zaman kadın örgütlerine bir saldırı olabilir. Zaten süren de bir saldırı var. Zaten süren işte kapatma davaları vesaire de var. Tarlabaşı Toplum Derneği'nin ya da işte Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun başına gelen şeyler tabii ki Mor Çatı'ya da sık sık şikayetler gelebiliyor. Ama Şöyle düşünüyoruz, yani bu artarak devam edebilir. Bu hukukun üstünlüğünün ortadan kalkması aslında toplumun her kesimini etkileyecek bir şey. Ama bizi de zaten uzun yıllardır etkileyen bir şey. Verdiğimiz mücadele aslında kazanılmış haklarımızın zaten uygulanmaması yönünde bir mücadele. Son neredeyse 10-15 yıldır biz yasaların uygulanmadığı bir ülkede yaşıyoruz. 6284 sayılı kanun var, başka ceza kanunu var vesaire ama bunların uygulanmadığı bir bağlamda yaşıyoruz. Dolayısıyla analiz ederken, bakarken bunu böyle bir süreç içinde aslında açıklamak gerektiğini düşünüyoruz. Bu çok önemli bir sinyal, daha fazla saldırı olabileceğine dair. Ama bir taraftan da tam da aslında bu karar alındığından bu yana olanlara baktığımızda, sokaktaki mücadeleyi gördüğümüzde, kadınların hiç durmadan, korkmadan verdikleri mücadeleyi gördüğümüzde aslında şeyi de görüyoruz. Yani bütün bu şey saldırı da artabilir ama mücadele de inanılmaz artıyor Türkiye'de. Çok ümit verici bir şekilde artıyor. Genç kesimler tarafından daha da sahipleniliyor ama bütün kadınlar tarafından aslında daha çok sahipleniliyor. Yani Danıştay'dan ne bekliyorduk tam olarak aslında bilemiyorum. Karışıktı yani. Hani bazı arkadaşlarımız daha umutluydu. Bazı arkadaşlarımız özellikle o Danıştay'daki o olumlu bir yaklaşım vardı aslında bütün o dava sürecinde. Yani birçok kadın gitti, birçok kadının birçok farklı konuşmalara alan açıldı orada, açıkta bir duruşma görüldü. Bunların hepsi aslında bir taraftan umut vaat eden bir tarafı da vardı. Ama tabii temkinli olan arkadaşlarımız da vardı. Çünkü bunların hiçbiri zaten sadece bu davaya özgü şeyler değil. Çok daha yani zaten başka alanlarda da görüyoruz bunu Türkiye'de. Yani başka birçok yargılamada da hiç hukuki şeylerin olmadığını görüyoruz. Kendimiz için de çok değişik bir durum olmayacağını da bir taraftan da biliyoruz aslında. Dolayısıyla hem umutluyduk ama hem de tabii ki bekliyorduk. Ama yani şey çok önemli. Bu böyle çok basmakalıp bir laf gibi gelebilir ama yani bizi aslında kurtaracak diyeyim tırnak içerisinde biziz. Biz zaten bunu biliyoruz. Yani biz zaten Danıştay'ın aslında zaten hukuka uygun davranmasını bekliyoruz. Bize ayrıca bir şey yapmasını beklemiyorduk. Hukuka uygun davranmasını bekliyorduk. Diğer birçok kurum gibi şu an Türkiye'de olduğu gibi Danıştay da aslında hukuka uygun olmayan bir şekilde davranmaya karar verdi.